Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep ailesi için savaştığını ve Halil'den korkmadığını söyledi. Halil Zeynep'i kıskanmaya başladı. Zeynep'in güçlü duruşunu beğenenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Cemil küçük bir yangın çıkaracak ve Tülay ile Merve'nin hizmet etmesine engel olacak. Songül amacına ulaşamayınca Zeynep'i aşağılamak isteyecek. Zeynep misafirlere hizmet etmeye devam edecek. Zeynep'in arkadaşı Zeynep ile tekrar görüşmek istediğini söyleyerek kart vizitini verdi. Halil Zeynep'i görecek ve kıskanacak. Halil Zeynep'ten bal gibi hoşlanıyor. Halil Songül'ün Zeynep'e zarar vermesine izin vermesin. Madem Zeynep'ten hoşlanıyor, en azından başkalarının ezmesine izin vermesin. Zeynep daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil çiftlikte çıkan yangından Zeynep'i sorumlu tutacak. Ama Zeynep dik duruşuyla Halil'e gereken cevabı verecek. Zeynep bu yaşadıklarını bir imtihan olduğunu söylüyor ve Zeynep ailesi için güçlü durmaya çalışıyor. Zümrüt babaanne kaçtı ve Zümrüt babaanne dosdoğru Halil'in yanına gitti. Halil yakında Zümrüt babaannenin hasta olduğunu öğrenecek. Çünkü Zümrüt babaanne Halil'e Ömer diye seslenecek. Halil Zeynep'in tüm yaşananlara katlanmasının sebebinin yakında Zümrüt babaanne olduğunu anlayacak. Halil içten içe Zeynep'i tanımaya başlayınca saygı da duymaya başladı. Gelecekte Zeynep ve Halil arasında büyük bir aşk yaşanacak ama bakalım Halil kendini Zeynep'e nasıl affettirecek?